Merhaba, bugün Urla'dayız, merkezdeyiz. Bir Rum Ortodoks taş evini gezmek istedim sizinle beraber. Portföyümüzde bulunan yeni bir ev. Buyurun böyle bir devam edelim, evin içine birlikte gezelim. Dışarıdan birinci sit olan bu evin dışarıdan tadilatını belli bir onay alınmıştır. İçinde ama dileyen istediği tadilatı yapabilecektir. İster kapıları olsun, ister mutfağı olsun, kendinin çok has, kendine özgü bir mimarisi olan bir taş evdir. Buyurun birlikte gezelim. Girişte büyük bir holü var. Bu hol istenildiği anda zaten ticari tapusu olan bir gayrimenkulümüzdür. Burada girişte en azından birilerini ağırlamak, karşılamak için bu hol kullanılabilir. Burada bir odamız var. Bu oda gene ders vermek için veya ev olarak kullanabilecek için bir kişinin oturma odası olarak kullanılabilir. Çok aydınlık, ferah bir ev. Arkada bir tane daha tam arkasında girişte ikinci bir oda var. Burası yatak odası olarak da kullanılabilir. Diğer odalardan çok daha büyük ve burada gömme dolabı var. Oldukça da büyük. 65 metrekare olan bir tabana sahip. Tek katlı. Bahçesi yok ama tamamen Urla'nın merkezinde olduğu için yürüme mesafesinde her yere, pazara, manava, sağlıkla ilgili her türlü yere ulaşabiliyorsunuz. Ulaşım her türlü şekilde ayağınızın altında. 50 metre uzağınızda dolmuş durakları ve otobüs durakları mevcut. Çok şirin küçük bir tuvaleti var. Keza mutfak da aynı şekilde çok tatlı. Tamamen eski tip. Burası yenilenebilir de. Dediğim gibi hem ticari amaçlı hem de ev olarak kullanılabilecek bir alan. Urla'nın merkezinde olduğu için kiralama için hazır. Hepinizi bekliyoruz. İlgilenenler bana cep telefonundan veya telefonla veya sosyal medyadan ulaşabilirler. Teşekkürler, iyi günler.